Söylesene bana Yiğit, bu huzura fazla alışmamam lazım değil mi? Sadece karaya adım attığımız ana kadar sürecek. Sonra yine kavga gürültü, değil mi?
Garip biliyor musun? Ben senin yanındayken o kavganın, gürültünün içinde bile huzurluyum.
Beraber olabilmek için biz zaten bu hayatla kavgalıyız Yiğit. Ama ben artık kavga etmek istemiyorum.
Bana dürüst ol. Huzurumuzu bozacağını bile bile işine devam etmek istiyor musun?
Ben buraya gelirken hayallerim vardı Yiğit. Okumak, çalışmak, kendi ayaklarımın üstünde durabilmek. Sonra sana tosladım. Yeri basmak isteyen ayaklarım yerden kesildi. Aşk başımı öyle bir döndürdü ki neden buradayım, ne yapmalıyım? Aklımdan her şey uçup gitti.
Sana aşık olduğum ilk gün söylediğim gibi sana ne olduysa bana da o oldu.
Ama senin kurulu bir düzenin vardı. Evin, işin, varlığını sakladığın bir karın. Ben sana aşık oldum ve birden o düzenin bir parçası oldum. Başka hiçbir şey olamadım. Çiftliğin istenmeyen, sevilmeyen gizli gelininden başka bir şey olamadım. Sen basit görsen de, ucuz bulsan da ben bu iş sayesinde hiç beklemediğim anda bir kimlik buldum Yiğit. Sen ne kadar ezersen ez, ben belki de sırf bu yüzden işimi seviyorum. Çünkü hep kim olduğumu gizlemek zorunda kaldığım o evin dışında kendimi gösterebileceğim, işte ben diyebileceğim bir yer var.
Biliyor musun? Ben senin ilk gözlerine vuruldum. Ama gözlerinin rengine değil, ışıl ışıl ruh haline vuruldum. Şimdi o ruhu öldüremem. Aşkımdan, kıskançlığımdan gebersem de yapamam bunu.